Umut izlediği bir videoda aynı periyotta bulunan P bloğu elementleri birinci iyonlaşma enerjileri arasında 8A büyük 7A büyük 6A büyük büyük 5A büyük 6A büyük 4A büyük 3A ilişkisi olduğunu öğrenmiştir. Aşağıdakilerden hangisinde elementlerin birinci iyonlaşma enerjileri Umut'un öğrendiği bu bilgiye göre yanlış kıyaslanır? Neon elementi 8A grubundadır. Yani bu elementlerin gruplarını tespit edelim. 10 olduğundan dolayı 2, 8, 8A grubu soy gazı. Flor elementi ise 2, 7'den 7A grubunda yer alır. Umut'un sıralamasına göre doğrudur. Klor elementi 17, 2, 8, 7'den 7A grubunda yer alır. Kükürt elementi 16, 2, 8, 6'dan 6A grubunda yer alır. Umut'un sıralamasına göre doğru bir sıralamadır. Kükürt elementi, fosfor elementi 15, 2, 8, 5, 5A grubunda yer alır. 5 6A'dan daha büyük olacak. Onun için C şıkkı yanlış verilmiştir. Azot elementi 7, 2, 5, 5A grubunda yer alır. Oksijen elementi 8, 2, 6, 6A grubunda yer alır. Doğru bir sıralama yapılmış. Karbon elementi 2, 4, 4A grubunda yer alır. Bor elementi 2, 3, 3A grubunda yer alır. 4A da 3A'dan daha büyüktür. Doğru bir sıralama yapılmıştır. İkinci sorumuzda aşağıdaki X gazının farklı sıcaklıklarda basınca bağlı ideallikten sapma özellikleri gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Gazlar arkadaşlar yüksek sıcaklık, düşük basınç. Gazlar yüksek sıcaklık, düşük basınç, düşük molekül ağırlığında idealliğe yakın olurlar. İdealliğe yakın olurlar. O zaman yüksek sıcaklıkta ideallikten en fazla sapma gösterilecek. Yüksek sıcaklıklarda ideale en yakın olacak. Dolayısıyla T1 büyük, T2 büyük, T3 olur. Burada T3'te ideallikten en fazla sapma T3'te gözlenmiştir. İdeale en yakın durum T1 halidir. Onun için de T1 sıcaklığı T2 sıcaklığından daha büyük, T2 sıcaklığı da T3 sıcaklığından daha büyüktür. Aynı basınç değerinde farklı sıcaklıklar için ideallikten sapma aynı olabilir. Basınç aynı olsun arkadaşlar. Aynı basınç değerinde T3 ve T2 sıcaklıklarında ideallikten sapma aynı oldu. Aynı basınç değerinde T1 ve T3 sıcaklıklarında ideallikten sapma aynı oldu. İkinci öncül de doğrudur. Gerçek gazlar bazı sıcaklık değerlerinde ideal gaz değerlerine sahip olabilirler. Şu nokta gazın ideal gaz olduğu, şu nokta gazın ideal gaz olduğunu gösteriyor. Demek ki gerçek gazlar bazı sıcaklık değerlerinde ideal gaz değerlerine sahip olabiliyorlar. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır.
Üçüncü soruda X ve Y sıvılarının buhar basıncı sıcaklık değişimlerinin grafiği verilmiştir. Buna göre X ve Y sıvıları için ifadelerinden hangisi yanlıştır? Normal basınçta Y sıvısı 100 artı 3A santigrat derecede kaynamaya başlar. Normal basıncımız 760 mm civadır arkadaşlar. Y sıvısı ise 750 mm civada 100 artı 3A santigrat derecede kaynamaya başlıyor. Bu ifade yanlıştır. X sıvısı şeker ise şeker su içerisinde moleküler olarak çözünür. Katısı su içerisinde moleküler olarak kalır. O 6 suda. Dolayısıyla 100 artı A santigrat derece kaynama noktası arttığına göre buradan molar çözündüğünde molar, demek ki molar A derece kaynama noktasını artırıyor. Y sıvısı aynı molar derişimli magnezyum klorür sulu çözeltisi olabilir. Magnezyum klorür ise iyonik yapılı bir bileşiktir. Su içerisine atıldığında magnezyum artı 2, 2 tane klor eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılır. Molar buradan iyonlaştığını kabul etsek molar buradan 2 molar buradan oluşur. Toplam tanecik miktarı 3 molara çıktı. Molarda A kadar kaynama noktası yükseliyorsa 3 molarda da 3A kadar yükselir. Nitekim 3A kadar yükselmiş. İkinci öncül doğrudur. Aynı ortamda kaynarken iki sıvının buhar basınçları eşittir. Kaynama olayı sıvıların buhar basıncının açık hava basıncına eşit olduğunda başlar. Dolayısıyla aynı ortamda kaynayan bütün sıvıların buhar basınçları açık hava basınçlarına eşit olacakları için buhar basınçları eşit olur. Doğru cevaptır. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki karbon atomları arasında bağlar verilmiştir. Buna göre yukarıdaki verilen aynı atomlar arasındaki bağların uzunlukları, kararlılıkları ve oluşması sırasında açığa çıkan enerjilerin kıyaslanışı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar sigma bağları en uzun bağlardır. Araya pi bağları girdikçe bağlar kısalır. Dolayısıyla burada en uzun bağ bir numaralı bağdır. Atomlar arasındaki tekli bağ, ilk oluşan bağ sigma bağıdır. Daha sonra oluşan ikinci bağımız pi bağıdır arkadaşlar. Üçlü bağlar oluşmuş ise diğer bağlarımız yine pi bağlarıdır. Dolayısıyla giderek atomlar arasındaki bağlar arttıkça bağların uzunluğu kısalır. Onun için 1, 2, 3 şeklinde bağların uzunlukları kıyaslanması gerekiyor. Bir bağı kırmak için ne kadar fazla enerji veriyorsak bağın kararlılığı o kadar fazladır. Dolayısıyla üçlü bağda 3 tane bağı kırmamız için vermemiz gereken enerji miktarı daha fazladır. Onun için üçlü bağın kararlılığı daha fazladır. Bağların kararlılıkları ise 3, 2, 1 şeklinde sıralanır arkadaşlar. Bağların oluşum enerjileri aynen kararlılığına bağlı bu da. Dolayısıyla ne kadar fazla enerji veriyorsam bağların oluşum enerjisi de o kadar fazla. Üçlü bağda bağların oluşum enerjisi o kadar fazladır. Doğru cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar.
Beşinci sorumuzda aşağıdaki bir tepkimenin mekanizması verilmiştir. Buna göre sabit sıcaklıkta kabın hacmi yarıya indirilirse tepkime hızı nasıl değişir? Mekanizmalı tepkimelerde tepkime hızını yavaş adım belirler. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 olsun burası. Burası o zaman 10 üzeri eksi 5 cinsinden yazarsam 30 çarpı 10 üzeri eksi 5 olur. Burası da 120 çarpı 10 üzeri eksi 5 olur. Reaksiyonumuzun en yavaş adımı birinci adımdır. O zaman bu reaksiyondaki hız ifadesi K çarpı S'nin karesi çarpı V şeklinde gerçekleşir arkadaşlar. Yani reaksiyonumuzun derecesi 3. dereceden bir reaksiyondur. Hacmi yarıya indirdiğimizde derişimler iki katına çıkar. S'nin derişimi iki katına çıkacak. V'nin derişimi de iki katına çıkacak. Dolayısıyla reaksiyon hızımız 8K çarpı S'nin karesi çarpı V'nin kendisi şeklinde olur. Yani reaksiyon hızı 8 katına çıkar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuzda aşağıdaki denge tepkimesi ısıtıldığında renk açılmakta. Sıcaklık sabitken hacim küçültüldüğünde renk koyulaşmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Denge tepkimemizi yazalım. X, A, Y, B şeklinde gaz fazında bunlar. Sıcaklığı arttırdığımızda renk açılmakta, renksiz tarafa gidecek o zaman. Bu reaksiyon endotermik. Sıcaklığı arttırdığım zaman renksiz tarafa gidiyor, renk açılıyor. Sıcaklık sabitken hacim küçüldüğünde renk koyulaşıyor. Renk koyulaşıyorsa o zaman giren tarafına doğru ilerlemesi gerekiyor, renk tarafına. Molarite eşittir N bölü V'den. Ne yaptım arkadaşlar? Hacmi küçülttüm. Hacim küçültünce molarite arttı. Molarite artınca Le Chatelier ilkesine göre sistem molariteyi azaltmak istedi. Bunun için de mol sayısını azaltmak ister. Mol sayısını azaltmanın yolu da çok molden az mole doğru ilerlemektir. Yani Y katsayısı X katsayısından daha büyükmüş demek ki. Tepkime endotermiktir ifadesi doğrudur. X büyük Y ifadesi yanlıştır. Sıcaklık arttırıldığında tepkime ürün tarafına doğru ilerlediği için KC'nin sayısal değeri büyür. KC'nin sayısal değerini değiştiren sadece sıcaklıktır. Ürün tarafına etki eden sıcaklık artışı KC'nin sayısal değerini artırırken giren tarafına etki eden sıcaklık artışı KC'nin sayısal değerini azaltır. Yüksek sıcaklıkta ürünler girenlerden daha kararlıdır. Bunu da potansiyel enerji reaksiyon koordinatı grafiğinden yorumluyordum arkadaşlar, hatırlarsanız. Reaksiyon koordinatı grafiği endotermik bir reaksiyon olduğu için potansiyel enerji reaksiyon koordinatı grafiği bu şekildedir. Yani ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerden daha fazla. Şurası ürünler, şurası girenler. Onun için de yüksek sıcaklıklarda ürünler daha kararlıdır. Bu ifade de doğrudur. Basınç arttırıldığında renk koyulaşır. Basınç artışı param varsa ne rahat ilkesinden yorumlayalım arkadaşlar. Dolayısıyla basıncı arttırdığımız zaman Le Chatelier ilkesine göre sistem basıncı azaltmak ister. Bunun yolu da yine mol sayısını azaltmaktır. Mol sayısını azaltacağına göre Y de X'ten daha büyük olduğu için giren tarafına doğru ilerler ve renk koyulaşır. Bu ifade de doğrudur.
7. sorumuzda aşağıdaki çözeltiler 25 santigrat derece karıştırılıyor. Karışımın pH değeri 7'den büyük oluyor. Arkadaşlar karışımın pH değeri eğer 7'den daha büyükse ortam bazik demektir. Bizim HA gibi bir asidimiz ve BOH gibi bir bazımız var. Bunlar reaksiyona girdiğinde BA gibi bir tuz ve H2O oluşuyor. O zaman oluşan tuzumuz bazik demektir. Yani bazımız kuvvetli. Kuvvetli baz derken aside göre daha kuvvetli. Kuvvetli baz. HA ise zayıf asittir. HA ise zayıf asit olacak. Yani burada bakın soruda kesinlik olduğu için tekrar söylüyorum. Bu kuvvetli baz değil. Bazın kuvveti zayıf asitten daha fazla. Onun için tuzumuz bazik olmuş. HA zayıf asittir ifadesi yanlıştır. Kuvvetli asit de olabilir. HA kuvvetli asit de olabilir arkadaşlar. Yani kuvvetli asit olması çözeltinin bazik olmasını engellemez. Hatta bu kuvvetli asit olsun. HA, BOH'da kuvvetli baz olduğunda nötr tuz oluşur. pH değeri 7'den daha büyük olacak. Hangisi kesinlikle doğrudur? Zayıf asittir pardon. HA zayıf asittir. HA zayıf asit veya kuvvetli asit olabilir arkadaşlar. Kuvvetli asit olursa eğer. Dolayısıyla arkadaşlar HA'nın kuvvetli asit olma olasılığı yok. Eğer HA kuvvetli bir asit olsaydı, BOH kuvvetli bir baz olsa ortam nötr olurdu. HA kuvvetli bir asit olsaydı, BOH kuvvetli bir baz olsaydı ortam nötr olurdu. HA kuvvetli bir asit, BOH'da zayıf bir baz olsaydı ortam bu sefer asidik olurdu. Ondan dolayı birinci öncülümüz doğrudur. BOH zayıf bazdır. BOH hem zayıf hem de kuvvetli olabiliyor. Onun için bu yanlıştır. HA'nın pH değeri 1'dir. HA zayıf asit olduğu için pH değeri 1 değildir. Bu ifade de yanlıştır. BOH çözeltisinin pH değeri 13'tür. BOH hem zayıf olabiliyor hem kuvvetli olabiliyor. Burada bir kesinlik olduğu için bu ifade de yanlıştır. HA'nın iyonlaşma yüzdesi BOH çözeltisinin iyonlaşma yüzdesinden azdır ifadesi de kesinlikle doğrudur. Çünkü HA zayıf asit, BOH ise kuvvetli baz olabiliyor, zayıf baz olabiliyor. Ama zayıf baz olsa da HA'ya göre daha fazla iyonlaşması lazım ki ortam bazik olarak kalsın. Ondan dolayı iki tane doğru cevabımız oluyor. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. 8. sorumuzda tepkimesi dengedeyken sıcaklık artırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır?
Egzotermik, endotermik bir çözülme söz konusu. İleri tepkime hızı artarken geri tepkime hızı azalır. Sıcaklık artışı bütün reaksiyonların hızını artırır. Burada ileri tepkime hızını daha çok artırır, geri tepkime hızını daha az artırır. Ondan dolayı tepkime ürünlere doğru ilerler. Birinci öncül yanlıştır. Karbonat eksi iyonların derişimi artar. Sıcaklığı artırdık. Reaksiyon ürün tarafına doğru ilerlediği için karbonat ve magnezyumun derişimi artar. Doğrudur. Ürün tarafına doğru ilerleyen sıcaklık artışı endotermik tepkimelerde KÇÇ değerini artırır. Denge sabitidir bu. Tabandaki katı kütlesi azalır. Çünkü ürün tarafına doğru ilerlediği için kapta bulunan katı miktarından bir miktar çözünme gerçekleşecektir. Çözeltinin iletkenliği artar çünkü ortamda bulunan iyonların derişimi artmıştır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 9. soruda bir Daniel hücresinin diyagramı verilmiş. Bu pille ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Çinko anot olarak davranmış. Dolayısıyla çinko ne yapmış arkadaşlar? Çinko artı 2'ye giderken 2 elektron vermiş. Bu olay anotta gerçekleşmiş. Diğer taraftan ise bakır artı 2 iyonları elektronları kullanarak bakır katısına dönüşmüş. Bu da katotta gerçekleşmiş arkadaşlar. Ve taraf tarafa toplandığında da çinko artı bakır artı 2 eşittir. Çinko artı 2 artı bakır pil tepkimesi gerçekleşmiş. Anot tepkimesi doğru olarak verilmiş. Zamanla çinkonun kütlesi artar. Anotta çinko katısı elektrot çinko artı 2 iyon haline dönüştüğü için çinkonun kütlesi azalır. B şıkkı yanlıştır. Dış devrede elektronlar çinkodan anottan katoda doğru ilerlerler. Tuz köprüsünde anyonlar anoda, katyonlar katoda doğru gider. Yani katyonlar bakır elektrotun bulunduğu kaba gidecekler. Bakır artı 2 iyonları tükenince dış devreden elektron akımı da durur ifadesi doğrudur arkadaşlar. 10. sorumuzda bir hidrokarbon bileşiğinde sadece sp, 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 s ve pp örtüşmeleriyle bağ oluşmaktadır. Buna göre bu bileşiğin formülü aşağıdaki verilenlerden hangisi olabilir? O zaman ne olacak arkadaşlar? Sp hibritleşmesi yapan karbon atomu içerecek. Yani üçlü bağ içeren karbon atomlarımız olacak. A şıkkındaki molekülümüzü yazacak olursak arkadaşlar karbon atomu, iki tane karbon atomumuz var. Aralarında üçlü bağ var ve hidrojenler şu şekilde bağlanmış. Dolayısıyla hidrojenin s orbitali karbon atomu sp hibritleşmesi yaptığı için sp, karbon atomu sp hibritleşmesi yaptı. Karbon atomu sp, karbon atomu sp hibritleşmesi ve hidrojenin s orbitali ile örtüşmüş oldu. Pi bağları ise p orbitallerinin bağ ekseni doğrultusunda dik örtüşmeleriyle oluşuyordu. Gördüğünüz gibi bu molekülde SSP, PP, SP, SP, Örtüşmeleri sadece mevcuttur. Başka bir örtüşme söz konusu değildir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Bunu da isterseniz elektron dağılımlarını yazarak da bunların örtüşme hangi orbitallerin değerlik elektronlarında bulunduğunu göstermiş olalım. Karbonda ise arkadaşlar 1s kare, 2s kare, 2p kare şeklinde dağılıyordu. S'deki elektronu P'ye aktararak 4 tane bağ yapabilecek konuma getiriyorduk. Burada hidrojen gelip şuraya bağlandı gördüğünüz gibi. Hidrojen geldi şuraya bağlandı ve sp hibrit orbitalleriyle örtüşmeler gerçekleşti. Geriye kalanlar ise karbon atomlarının diğer karbon atomlarının p orbitalleriyle gerçekleşen örtüşmeler oldu arkadaşlar. Şunlar diğer karbon atomunun p orbitalleri. Bu şekilde bağlar gerçekleşmiş oldu. Şu sp sp hibrit orbitalleri, şunlar p orbitalleri, şu da hidrojen atomu. Şu yine diğer karbonun sp hibrit orbitali şu da. Bu da bu karbonun sp hibrit orbitali. Evet, bu da bu karbonun p orbitali, p orbitali. Örtüşmeler bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 11. sorumuzda karboksil fonksiyonel grubu içeren bileşikler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bunlar organik asitler arkadaşlar. RCOH organik asitler diyoruz bunlara. Karboksil asitler. En küçük üyesi 2 karbonludur ifadesi yanlıştır. Tek karbonlu olan organik asitimizin adı formik asitti. Cabir bin Hayyan tarafından sentezlenmişti. Formik asit şu şekilde bağlarını da göstermiş olalım. Bu en küçük üyesidir. Tek karbonludur. B şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Düz zincirli dallanmış halkalı yapıda ya da aromatik olabilirler. Düz zincirli olanımız formik asit olsun örnek olarak. Dallanmış durumda olanımız CH3, CH, COOH, CH3, 2 metil propanoik asit örnek olarak verdim. Metil dallaması var burada. Halkalı yapıda olabilir. Şuraya COOH grubunu taktık. Dolayısıyla halkalı yapıda bir organik asit oldu. Eğer ortasında benzen halkası olduğunu gösterirsek aromatik de olabilir benzoik asit şeklinde. COH grubu hidrofildir. Polar olan grup hidrofildir. COH grubu da hidrofil olan gruptur. Yani polar gruptur. Şöyle bir sabunlardan veya deterjanlardan hatırlarsanız karbon ve hidrojenden oluşan şu gruba hidrofob kısım, apolar kısım diyorduk. COH grubuna ise hidrofil kısım diyoruz. Hidrofil kısım burası hidrofil kısımdır. En küçük üyelerin izomeri yoktur. En küçük üyemiz şu. Dolayısıyla bunun izomeri yoktur. Bunlar esterlerle izomerdir. Esterlerde de en küçük üye 2 karbonludur arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur.
12. sorumuzda karbonil grubu bileşiği olan X'in yukarıdaki verilen tepkimesi ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? B yerine hidrojen takacak olursak CH3, C çift bağ O, hidrojen, bu yükseltgendiği zaman organik asite yükseltgenir arkadaşlar. CH3 pardon indirgendiği zaman alkole indirgenir. OH grubumuz karbonil grubu OH grubuna döner ve hidrojenler gelip şu şekilde bağlandı. Etanol oluştu. Etil alkol oluşur. Doğrudur. Y etanol ise o zaman X Tollens çözeltisine etki eder. O zaman X'imiz nedir? Etanaldır. Aldehitler de Tollens ve Fehling çözeltilerine etki ederler ve gümüş aynası oluştururlar. Doğrudur. B grubumuz CH3, C çift bağ O, C2H5 ise Y en küçük sekonder alkoldür. O zaman bu indirgendiği zaman ne olacak? Karbonil grubumuz alkole indirgeniyordu. Burası da C2H5 olduğuna göre arkadaşlar en küçük sekonder alkol olmadı. En küçük sekonder alkolümüz izopropil alkoldür. Şudur. Bu ise arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 bütanol bileşiği. Yanlış oldu bu ifade. 1 ve 2 C şıkkı sorunun doğru cevabıdır. 13. sorumuzda esterlerin hidrolizi ve karboksil asit ve alkol molekülleri elde edilir esterlerin hidrolizi ile etil asetat. Hemen bileşiğimi yazıyorum. Asetik asitten türediğine göre şu asetat kısmı, etil dediğimizde CH2, CH3 kısmı. Şurası alkolden geliyor. Şurası da organik asitten geliyor. Dolayısıyla organik asitten gelen kısım COOH, alkolden gelen kısım ise CH2OH olur. Yani etanol ve etanoik asitten türemiştir etil asetat bileşiğimiz arkadaşlar. Karboksil asitimiz ve doğru olarak verilmiştir. Doğru cevabımız budur arkadaşlar. A şıkkı sorunun doğru cevabıdır.